Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar. Brookhaven'daki gizemleri bulacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu benim. Şimdi arkadaşlar şuna gidelim. Hemen ilk önce şuraya bir bakacağız arkadaşlar. Benzinciye. Bakalım orada bir gizli bir yer var. Arkadaşlar şurada bir yer var. Oraya doğru gidelim. Bir şey var burada. Buralarda. <gasps> Brookhaven çok güzel. Burada neler var acaba? Ne oldu olsun? Sonra burada bir şeyler var. Keşke kapatmasaydım. Ah ah ah. Of, giremiyorum hiçbir yere. Burada sadece böyle bir gizli bir yer var. Bura nere acaba? <laughs> Buraya bir şey yazmayacağım. Hmm, Uy. Neyse arkadaşlar. Hemen başlayalım. Buralarda dört üç falan bir şeyler var ama hiçbir şey anlamadım. Neyse buradan gidelim arkadaşlar. Burada ah, burada bir yer var. Dur bir dakika. Buralarda bir yer var. Hmm, hmm. Kafam her yere çarparak gitmeseydim. Oh. Buralarda gizli bir yer var ama. Oy! Bir şey oldu. Bura. Aman çok garip. Buralarda açılmıyor. Ay! Bismillah, ben yolumu unuttum. Kaçmam gerek. Nereden çıkacağım Allah? Çıkmak istiyor. Çıkmak istiyorum. Oh. Neyse buralarda bir gizli bir yer olması gerektir. Neyse biz başka bir gizli bir yere de gidelim. Artık bir bulalım yani. Bakalım. Neyse arkadaşlar bir yerlerde bulalım. Oh, kafamı çarpmasaydım. Hmm, bu evi. Şuraya ne yapsak? Dur bir dakika. Buradan bir ev çıkartmak istiyorum. Dur bir dakika. Şuraya ev çıkartayım bir tane. Ne çıkarsam, ne çıkarsam.
Hmm. Hangi evi çıkarsam acaba?
Ne?
Şunu çıkaralım. Bari bunu. Bu minicik ya. Bunu. Oh no. Oh no. Evime girince bunu öldüreceğim. Arapça mı? Hayır git. İstemiyorum. Kapıyı kapattım yüzüne. Ben eve arabayla girmişim. Bak burada bir şey var. Oo! Dur bir dakika. Bir daha açma. Çok bir banka buradaymış. Çok gizli bir yerdeymiş banka. Neyse hemen bakalım. Oh. Kafam çarpmasaydım. Şimdi evi silelim mi? Sil Sildik. Gitti. Sildik gitti. Şimdi bir tane daha bir eve bakacağım. O evde çok değişik bir yer olacak. Neredeyse. Bura mesela. Bura olacak. Burada da mesela şu koltuğa hemen oturayım. Bir. Sonra eve bir gö- <gasps> Çok iyi bir şey. Bunu harika. Kapıdan çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. Oh. Ölmeseydim bari ya. Neyse. Başka bir birinin evine. Oo. Ölmüş. Ölü var. Ölmüş. Ölü var. yüz bir on iki.
Elvin artık Zeynep Özenen benim.
Çıplak var. Arkadaşlar ölen var. Arkadaşlar ölen var. Ölen var. Çıplak var. Ölen var. Çıplak var. Çıplak. Gözlüklü. Kaçın. Hastaneye yetiştirmem gerek. Ama yetiştiremiyorum. Bir tane bir şey olur. Ambulans. De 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 de.
Ölü yok. Boşuna. Ölü yok. Ölü içeride mi? İçeride başkası var. Kaçın. Direkt bir araba salla. Kaç. Kaçın. Git. Geber. Gidiyorum. Arkamızdan bebek kovalıyorum. Bebek geliyor. Neyse ya, biz gizli yerlerini bulmaya devam edelim. Bebek hala kovalıyor mu? Kovalıyor. Gidiyoruz. Ee, arkamızdan hala bebek kovalıyor. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ve bu korkulu yer. Aa, durun bir dakika. Şurada bir ışık var. Işık. Bunlar da yeni eklenmiş. Bu arada kız hala arkamda. Bebek hala kovalıyor. Bebek. Bebek önümüze çıktı. Geri gidiyoruz. Kardeş. Şuradan. Orayı biliyorum, gördüm.
Orada da var.
Yaş. Evet, bebeği de kucağımıza alalım bari. Biliyorum. Evet, bebeği kucağımıza almaya alıyoruz. Bu kim? Bu kim? Gel bakalım kucağıma bebek. Kucağıma alamadım, kaçıyorum. Göz. Aa, bebek oyundan çıktı. Oh my god. Bebek oyundan çıktı. Alayım mı arkadaşlar? Dişlerim döküldü. Alayım mı arkadaşlar? Vampir oldum. Alayım mı arkadaşlar? Uyudum. Ağlayayım mı arkadaşlar? Alın işte, ağladım. Yeah. Neyse arkadaşlar, kanalımızın sonuna geldik. Like atmayı ve videoları <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Benim kanalıma da abone olun.
Nami mi mi.